Sence AKP'nin tekrardan İstanbul alması gerek mi?
Şöyle gerekiyor derken çok şeytan bak. Bir kere bu zamanda Tayyip Erdoğan'ın siyasetinde şunu bileceksin. Hakla batılın savaşı var baba. Bir de Allah'ın muradı dedim ya. Allah'ın muradı ve planı var. Eğer Allah Azze Celle Celaluhu hayır dilerse İstanbul halkına şunu yapacak. Birbirine düşürecek. Ne yapacaklar? Bugün örneğin karşı tarafa bak. CHP, Kemalizm. Dikkat et.
Evet.
HDP, Kürt milliyetçisi. Atatürk'ü de sevmezler. İyi Parti, hesapta milliyetçi. Bak üçü de birbirinden farklı. Çok dikkat et. Bir oluyorlar. Şaka gibi. Nasıl birleşiyorlar peki? Bunlar ilahi bir şey var burada. Bunları normalinde oğlum birleştiremezsin. Hakla batılın savaşını anla diye anlatıyorum sana. Bunların işte şeytan bunların önderi. Ondan birleşiyorlar. Menfaatleri var. İşte Allah bunları birbirine düşürürse AKP İstanbul'da Ankara'da alacak. Anladın? Ama Allah'ın muradı yok bu minnet hak etmiyor derse Allah Celle Celaluhu bu üç benzemezi birbirlerine dost kılacak. O zaman gene kazanabilirler. Anladın mı burayı? Geçen sefer bu adamlar CHP almadı. CHP hiçbir yere alamaz. Bak dikkat et. Şimdi zihinlere ne anlatıyorlar? CHP kazandı. Halbuki CHP kazanmadı. CHP'yi HDP destekledi, İYİ Parti destekledi diye kazandı. Ama bak dikkat et, HDP demiyorlar. İYİ Parti de demiyorlar. Desteklediği için demiyorlar. CHP kazandı. Kılık yapıyorlar. Kime yapıyorlar bunu biliyor musun? Tayyip Erdoğan ve onu sevenlere yapıyorlar. Tahrik etmek için. Halbuki CHP'nin oyu bellidir. Hiçbir yeri hiçbir zaman kazanamaz. Çünkü Kemalizm Türkiye'de tutmadı. Zorla böyle iteliyorlar. Niye? Zenginlik onlarda mı oğlum? Ne anlattık Kemalizmde Cumhuriyet kurulduğu zaman ne anlattık? Kapitalizmi soktular. Yani Türkiye'nin en zenginleri Sabatay. Anladın mı? Şimdi devlet bunu bilmiyor mu? Biliyor ama dokunamazsın. Çünkü dokunursan ülkeleri öyle bir sisteme sokmuşlar ki ekonomi diye bir şey var. Maddi yönü var ülkelerin. Halkın senin %90'ı Kore gibi örneğin komünist olacak ya da Müslüman olacak ki sen isyan edesin. Ayakta kalasın. Şimdi öyle bir durum yok ya. Ekonomi, şimdi devlet benim bildiğimi biliyor. Müdahale ettiği zaman dışarıyla bağlantılı bir ekonomimiz var. Amerika'ya bağlıyız biz. FED üzerinden bilmem ne üzerinden Amerika'ya bağlıyız. Bu sabataylar üzerinden. Burada anladın mı oğlum? Buna dokunduğun zaman ucu oraya çıkacağı için şimdi Türkiye gibi ülkeler, gelişmekte olan ülkelerde dış ticaret diye bir şey var. Bu ambargoları bir yüklenseler bizim ekonomi hafiften çatlar, bizim halk çatlar. Halk ekonomiden daha kötü durumda. Direkt Müslümanım diye gezen de isyan eder. Yani iki lokmasını keserse bu adam isyan eder.
Bizim halk dışarıdan kimlikte Müslüman, kalbi Müslüman değil. Burayı anladın mı oğlum? Bu halk iki rızka girse, böyle rızkı sıkıntı çekse hemen isyan eder. O yüzden çok sıkıntımız var. İslamlaşmamız o yüzden çok önemli. Yani dediğim gibi bu illetler birbirlerini sevmemelerine rağmen ama bir güç bunları bir yapıyor. İşte Allah bozarsa inşallah Rabbil Alemin bize merhamet edecek. Bunları birbirine düşürecek inşallah. O zaman AKP İstanbul, Ankara'yı rahat alacak. Adana, Mersin oraları belirsiz. Çünkü oranın halkı İstanbul halkı gibi değil. Çok gevşekler, çok dandikler. Çok da karışık orası. Bizim de İstanbul çok çok karışık ama İstanbul'un tasavvuyeti var. İstanbul çok başka bir şehir. İstanbul'un tasavvuyeti çok kuvvetli. Ankara'da da Orta Anadolu'nun insanı çok olduğu için milliyetçilik var. Anladın mı babişim? Ama Adana, ama şey çok karışık. Oranın tasavvuyeti pis. İslami açıdan da pis. Sıkıntılı yerler. Mersin, Antalya. Bu taraflar sıkıntılı yerler. Yani çok günah var orada. İstanbul'da çok günah var ama İstanbul'da çok da mümin Müslüman var. Anladın? Ankara'da da sıkıntı büyük. Orada mümin Müslüman az. Ha kendince Müslüman çok ama milliyetçilik çok ön planda Ankara'da. Anladın mı? Burası böyle. Türkiye'deki siyasetin ana şeyi böyledir zaten. Bir memleketin hem dini açıdan kuvvetli olması lazım hem de milliyetçilik de olması lazım. İkisinin olması bir takım gibi düşün. O zaman tutuyor. Nasıl şimdi örneğin MHP ile AKP şimdi koalisyonu tutuyor. İsabet ediyor. Sebebi ne? İkisinin de faydası var vatana.
Tamam.
Ha.
AKP din tarafını destekliyor, MHP de milliyetçi tarafını mı destekliyor?
Şöyle bak, Allah'a murad dedim ya. Onu bir kere unutma, kaçırma. Yoksa AKP'de Tayyip Erdoğan farklı. AKP dediğin zaman bunun içinde yoluna düşmüş münafık kaynıyor. Bak şöyle anla. AKP kurulduktan sonra kaç sene geçti değil mi? Epey geçti. İçinden münafıklar dökülmeye başladı. Bak ne kimler çıktı gördün mü?
Hı.
Nefis acayip bir şey. AKP demek yani Tayyip Erdoğan olarak bak, Allah'ın muradı Tayyip Erdoğan üzerinden gidiyor. Allah dedi, murad ediyor ya, Türkiye'ye diyelim ki İslamlaştıracak Allah değil mi? Tayyip Erdoğan'ı Allah kullanıyor. Burayı anladın mı?
Tamam.
AKP olarak da bir parti kurması lazım. Bunun içine de insanların gelmesi lazım. Ama bu gelenlerin çoğunu da unutma, yolunda. Yani bunlar her AKP'li şuurlu değil. Her AKP'li dindar da değil. Dehşet yolunda olanlar var. Yani bugün diyelim ki usulsüzlük diyorlar ya, belediyelerde olsun, başka şeylerde olsun. Bunun içinde çok adam var.
AKP kimliğinde. Çünkü siyaset denen şey illetli bir şeydir. Hani biz tasavvuf eline siyaset yasaktır. Sebebi de budur. Çünkü sen Tayyip Erdoğan'ın şuuru farklı, niyeti çok farklı. Herkes onu uyanamaz. Onun derdi farklı. Anladın? Ne yapacak Allah Celle Celaluhu o zaman? O Tayyip Erdoğan'ı kullanacak ama bir hakikat var. Allah müdahale ediyor seçimlere. Nasıl ediyor? Böyle ediyor. MHP'yi yanaştırıyor yanına. Yetmedi mi? Kalpler Allah'ın elinde ya oğlum. Adam icabında vermeyecekse tam kulübeye gidiyor, oyunu basacak ya, haberi bilen olmaz, ona gider AKP'ye bastırır. Anladın mı? Allah'ın işleri çok acayiptir. Çünkü neden? Şimdi Tayyip Erdoğan'la birlikte İslamlaşma var. Bak şimdi en basitinden karşı tarafın nefret ettiği nedir? İmam Hatip'le hafızlığın birleşmesi. Onların derdi gelseler ilk dertlerinden bir tanesi de bu. Hemen hemen oraya müdahale edecekler. Neden? Demin dedim ya, nasıl Tayyip Erdoğan'a ilahi yardım yapılıyorsa, karşı tarafta üçü de nasıl birleşiyorsa o birleşme şeytanın işleri. Şeytanın da derdi İslamlaşmaması Türkiye'nin. Çünkü İslamlaştırmadığın zaman Türk milletini rahat kullanıyorsun. Çok rahat kullanıyorsun. Çünkü bu ülke yıllarca Amerika'nın köpekliğini yaptı. Aç bırakıldı. Yani seni kullanıyor, bir de seni saygısızlık yapıyor. Türk milletini yıllarca NATO üzerinden oradan buradan yıllarca hele daha kullanıyorlar ama eskisi gibi değil. Hem seni o zaman kullanıyorlardı, Demirel olsun, Ecevit olsun. Bunlar tabii kasıtlı değil, mecbur bırakıldılar. Yani hiçbir lider vatanını satmaz kolay kolay. Anladın mı burayı da? Mecbur kalıyorlar. Anladın? Tuzak büyük. Batı'nın tuzağı çok büyük. Seni şimdi köle yapmış ama sana indirmiyor. Seni geliştirmiyor. Tayyip Erdoğan dikkat et. Batı'ya isyan ediyor. Kıymetli. Türkiye'ye bir bak bakayım. Metro var. Havalimanları var. Uçaklar var. Pahalılık mağalılık geçelim onları. Ama şu anda kullandığımız teknoloji ilerledi. Ben gençliğime dönüyorum. Amerika'nın safkan köpeğiydik. Amerika'nın safkan köpeğiydik. Ne araba vardı ne yol vardı Türkiye'de ne de uçak vardı. Yani havalimanı olarak çok zenginler binerdi. Çok zenginler, çok aşırı zenginler binerdi. Bak Amerika'nın daha çok köpeğiydik ama hiçbir şeyimiz yoktu. Hiçbir şeyimiz vermiyorlardı. Lükslük yoktu. Benzin istasyonları bilmem böyle lüks evler yoktu. Şimdi bugün bakıyorsun. Örneğin bak biz şimdi neredeyiz? Kurtköy'deyiz, Şehli'deyiz. Gene lüks ev var. Eskiden öyle bir şey yoktu. Öyle bir şey yoktu. Öyle de öyleydi. Yani demek ki ama yani hayatta da öyledir. Dik duran insan sevilir. Düşmanı bilen sever. Bak bugün örneğin neyi hatırladım? Şeyh Şamil diye bir zat vardı. Çeçen. O kadar dik ve İslamiydi ki o zamanın İslam düşmanı Rus çarı adama saygı duyuyordu. Özel misafir gibi esir aldılar ama çok özel davrandı. Niye?
İşte ondan dik durduğu için. Ha, Tayyip Erdoğan da o dik durması Türkiye için avantajlı oluyor. Sıkıntımız var, olmaz mı sıkıntı? Sıkıntıdan sonra ferahlık gelir sabredersek. Ama halkın muhakkak uyanması lazım. Hele hele Anadolu insanın kendine gelmesi lazım. Çünkü neden? Hep köpek kalır, köle kalır. Bugün şimdi ankette Koç nasıl hayırlı insan diyorlar. Bu cahil bunlar. İşte çok faydası var, cahil. Halbuki İslami imanı aklı olsa şöyle bakar değil mi? Ulan bu menfaatine zengin, zengin. İyi göstermek zorunda kendini. Bu demek değildir iyi. Demek değildir bu iyi. İyi olduğundan iyi değil. O gücü kaybetmemek için ne yapıyor adam? Kurnaz. Diğer iş adamları zayıf olduğu için küçük işçiler, küçük işverenler elemanını besleyemiyor. Ama bu Türkiye'nin başında olduğu için elemanını güzel besliyor. İnsan da bunu görünce iyi insan. Ulan seni kullanan bu. Senin üzerinden zenginlik yaşıyor bu. Hayırlı insanlar da anlarsın. Bak deprem oldu. Değil mi? Deprem oldu. Koç'a sorsam şimdi bir ton yardım ettim. Yalan. Kayıt yok. Şey yok. Bilakis depremden daha çok zengin oldular. Petrol satıyorlar. O beti var, bilmem nesi var, oyu var, buyu var. Böyle yani. Ancak işte insan istikamete girerse feraset olur. Ferasetli Müslüman da ince ince görür. Ya şeytanı da görür, yılanı da görür. Ferasetin yoksa neydi? Esfel-i safilin ve emmare kalırsan zaten bunlara sen böyle bakamaz. Esfelin bakmaz, zaten düşünmez bile. Teferruatlı bakamaz, tefekkür edemez. Teferruatlı bakamaz, kalbine gelmez. Gelen şeyler de esfelin ve emmarece yorumlar. Buralara ulaşamaz. Müminin ferasetinden korkun. Hadis-i şerifte ne güzel söylemiş Resulullah Aleyhisselam.